Siren sesleri gelsin. Hocam Amerika'dan da diyorlar ki savaşa hazırlanın. Bir yandan da Trump diyor ki 7 tane savaşı önledim, 8. yolda diyor. Bunlar hangileri ben de anlamadım. Ve bana Nobel'i vermezseniz yazıklar olsun minvalinde şeyler konuşuyor.
Şimdi
Savaş mı barış mı?
tabii hadiseyi şöyle düşünmek lazım. Şimdi Mert kardeşim yoğun olarak ilgileniyor. Bir altın, dolar, döviz neyse işin ticareti vardır, yatırımı vardır. Bir hadisenin yatırım olabilmesi için 365 gün ve üzeri olması lazım. Barış, 3 ay barış olur. Ama siz barış diyebilmeniz için bunun yılları kapsaması lazım. Bu anlamda kendimizi kandırmayalım. Dünyanın bir barışa falan gittiği yok. Herkes, ben biliyorsunuz babam yağlı güreşçi, milli güreşçi olduğu için güreşte peşrev vardır, elense vardır, güreş vardır. Şimdi yapılan şu, şeyler bitti, peşrev bitti, elenseler dönemi var. Açık ifade etmek gerekirse herkes kimin kimine güce yeteceğinin hesabını yapıyor ve bu savaşın çıkma ihtimali olan iki yer var. Bir Çin Denizi bu bölge, bir de Akdeniz bu anlamda. Dua edelim, tabii savaş istenmez ama bu bizim elimizde değil ve Akdeniz'de çıkmasın, bir başka yerde yani Çin Denizi'nde çıksın. Çünkü akrebin ilk zehirini yememek lazım. Çünkü herkes birbirine öfkeli ve bu öfkeyi daha da gıcılıyorlar, daha da kışkırtıyorlar. Bu anlamda nihayetindeki bu kavgaların ana omurgası küresel para sistemi ne olacak? Patronu kim olacak? Bu esas savaşın nirengi noktası, tepe noktası bu. Alttakilerin hepsi tabiri caizse şeydir, üvertürdür. Hani eskiden bir gazino kültürü vardı ya, bir astrolist vardı, Allah altında onlar vardı, bunlar vardı, türkücüler, şarkıcılar, arabeskçiler, göbekçiler var oğlu vardı. Şu anda yapılan bu. O anlamda 2028 dünya içinde, Türkiye içinde son derece riskli yıllar. Ama bizim bildiğimiz, gördüğümüz bir şeyi görüyoruz ki Avrupa savaşa hazırlanıyor, Rusya savaşa hazırlanıyor. Ukrayna'da barış olur mu? Olmaz, olamaz, olabilemez.
Olmaz.
Çünkü bu küresel hesaplaşmanın bir ayağı Ukrayna'ya yazık oldu. Onu da söyleyelim. Tabii üzülüyoruz insanlara. Bu anlamda bu işin esas ana nirengi noktası İngiltere, İsrail, Çin eksenindeki IMF ve SDR merkezli, yani IMF dünyanın Merkez Bankası, IMF'nin 1969'dan beri SDR'si dünyanın küresel rezerv parası. Bunu onlar istiyor.
City of London'ın Yahudi ve Kelt bankerleri. Amerikan küreselcileri diyorlar ki hayır bunu yapalım ama bunu dolar üzerinden yapalım, biz yapalım diyorlar. IMF'nin parası Amerikan dolar olsun. Yine Trump ve Pentagon Amerikan milliyetçileri hayır olabilemez diyorlar. Bunu 1944'te Bretton Woods'ta aldılar, doları altına endekslediler. Sonra sistem 15 Ağustos 1971'e geldi. Hakikaten de güzel geldi.
Aha.
Şimdi diyorlar ki kardeşim aynı sistemi kuralım.
The Economist'in kapağını verin.
Dolar dijital olabilir. Her ülkede kendi dijital parasını basar. Biz doları dijital olarak altına endeksleriz. Diğer ülkelerde dolara endekslenir diyor. Şimdi bu konuda küresel elitokrasi arasında anlaşmazlık var. Anlaşmazlık olduğu için de herkes bir ona elençe çekiyor, o ona. Yani herkes böyle kim kime fırsat bulursa tokat atacak ona bakıyor.
Ona bakıyorum.
Açıkçası yani bu işin bir barış sürecine doğru gideceği. İnşallah yanılalım ama yerli filmlerde bir replik vardır.
Çok zor.
Nair olabilemezler. Nair olabilemez.
<laughs> Mert Hocam, ekonomik bir savaş da var aynı zamanda.
Zaten olayın nedeni ekonomik. Şimdi baktığınızda, şimdi biz Türkiye'de kendi içimizde görüyoruz sıkıntıları ama dünyayı biraz gezince dünyadaki sıkıntılar da, yani bir Fransa'da inanılmaz sürekli ayaklanmalar, olaylar oluyor. Diğer ülkelerde aynı şekilde, İngiltere'de görüyorsunuz. Almanya'da bu Çin'deki büyük şirketlerin büyümesiyle bir sürü dünya devi marka, isimlerini vermeyelim reklama girmesin, işçi çıkarıyor. Dolayısıyla artık Avrupa'da eski gücünü kaybetti. Çin inanılmaz şekilde güçlü geliyor. Amerika'da bunu görüyor. Buna nasıl çözüm bulacağız? İşte bir şekilde Çin'i engellemek için ne yapılabilir? İşte bu petrolle, işte diğer şeylere, o yüzden bu bölgelerle, işte hem Ukrayna olayı hem bu Orta Doğu'daki şeylerle Çin'e ön almaya çalışıyorlar. Çünkü her zaman hocamın da söylediği bir şey vardır. Şimdi tekrar hatırlatalım.
Alın sireni arkadaşlar.
Amerika'nın en büyük gücü nükleer silahı değildir.
Ha, olur, bu da olur.
Nükleer silah herkeste var. Yani herkes derken bir sürü. Amerika'nın en büyük gücü dolardır.
Dolar.
Dolar, evet.
Doların hakimiyeti kalkarsa Amerika ciddi şekilde sıkıntı. Çünkü Merkez Bankası elinde basıyor. Basıyor, basıyor, enflasyon yaratıyor.
Karşılıksız. Habire.
Karşılıksız basıyor. Bir sürü insan da bunun farkına varmıyor. Her zaman söylüyorum, dolar yatırım aracı değil. Adam doları alıyor. Parasını korudum zannediyor ama aslında o enflasyonla Amerika o parayı yavaş yavaş herkesin elinden alıyor. Dünyanın her yerindeki parayı elinden alıyor insanlar enflasyonla. Dolayısıyla Amerika'nın böyle bir gücü var. Bizim ülkemizin yok. Çoğu Avrupa'nın yok, kimi yok. Şu an dünyadaki en büyük aslında savaş, halklar gitgide dünyada fakirleşiyor. Çünkü bunu hep diyorum, Warren Buffett da söyledi. Dünyadaki zenginler o kadar aşırı zenginleşti ki. Yani Amerika şimdi çok zengin bir ülke, kabul, ama Amerika'daki zenginlerin elindeki para o kadar yüksek ki hocam bir araştırma var. Şimdi biz buradan söyleyince belki <laughs> güleceklerdir çünkü bilmiyoruz, inanmıyorlar ama araştırsınlar. Amerika'da 100 doları olan, bak 100 doları olan insan Totalde %70 falanmış. Olmayan pardon. Yani %70'i 100 dolara bile sahip diye Amerika'da. 100 dolara bile yok. Hep borçlu insanlar.
Maaştan maaşa.
Tabii şey var.
Paychecks diyorlar. Paychecks'te yaşıyor adamlar.
Ünlü İktisat Columbia Üniversitesi'nin iktisatçısı Stiglitz'in Amerikan Eşitsizliği diye bir kitabı var. Amerikalıların bugünkü reel geliri, ücretlerin reel geliri 1980'lerin başında, yani baktığınızda 50 yıl geriye gitmiş vaziyette. Yani böyle bir facia var. Bir de Amerika'da yaklaşık 60 milyon insan aşevlerinden yemek yiyor, kuponlarla yemek yiyor.
Tabii. Voucher'larla yiyor orada.
Tabii bir de üzerindeki 90 milyon insan buraya düştü düşecek. Yani Amerika'nın artı öğrencilerin, Amerika'da bir üniversite kazandığınızda X bankasına gidersin. Çok kolay kredi alırsınız.
Tabii. Tabii.
Yani bu eğitim kredisi.
Öğrencilerin hepsi borçlu.
Ha, öğrenci. İşte Amerika'da bu kredilerin toplamı temerrüde düşmüş olanı söylüyorum. 2 trilyon dolar.
Yani Amerika'da büyük zenginlik var ama Amerika'daki o zengin, bir kısmı Yahudi olan bir kısmı da o büyük zenginleri çıkarın.
Tabii.
Amerika'da aslında ortalama halk acayip fakir. Hele siyahiler inanılmaz fakir olduğu için bu bir proje, CIA'nin projesi deniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çoğu şey bataklığında, işte bu kötü alışkanlıklar bataklığında ki ayaklanmasınlar diye onları zerk ediyorlar devamlı. Böyle bir yaşıyor adamlar. Yani çok ciddi sıkıntı var.
Bir de zenginler arasında Amerika'da ve dünyada bir deyim vardır. Old money, eski para, yani üretim yapan, makine üreten, petrol üreten, efendim çelik üreten, bunlara old money.
Evet.
Bunlar görgülü diyorlar. Bir de bu dijital sektörden para kazananlar, bunlar yeni nesil zenginler diyorlar. Onların tabirini söylüyorum. Bunlara da züppe diyorlar.
Peki şimdi bu kapak için ne diyorsunuz? Yani bir taraf ateş, bir taraf siyah beyaz. Rusya testleri ve Batı, The West. Ve arada Sovyet uçağı.
Şimdi şunu söylemek lazım. Bir tabii The Economist, Rothschild ailesinin ve merkezi Brüksel'de olan 1 trilyon dolarlık bir global fon vardır. Global Fon'un finanse ettiği bir dergidir bu. Şimdi ve Rothschild ailesi Rusya'dan pek hoşlanmaz. Yani bu küreselleşmeye Putin ve avanesini ayak bağı olarak görüyor. Bundan dolayı da bir de tabii Putin haklı olarak şimdi Ukrayna'ya gaz verdiler Zelenski'ye. O şeye, Avrupa Birliği'ne girdik dediler. Ha giriyoruz dediler. NATO'ya girdik giriyoruz dediler. Ya Putin salak mı? Şimdi Putin Ukrayna'ya NATO'yu sokar mı? Sokarsa Rusya'nın ölüm fermanıdır.
Tabii.
Artı yeri gelmişken de bir şey söyleyeyim.
NATO'nun Ukrayna'ya girmemesi Türkiye'nin de lehinedir. Kuzeyden kuşatılır. Daha fazla söyletmeyin beni.
Peki şöyle peş peşe haber verelim. 21'i verin arkadaşlar. Amerikan ordusu Kıbrıs ve Katar'daki üslerine savaş uçakları gönderiyor. Bu görüntüler oradan. 22 verelim. Amerika Katar'a yine savaş uçağı yığıyor. Bakın görüntüler hep bunlar Flight Radar'dan almışlar. Uçaklar tek tek gidiyor. İlginç. 24'ü verin. Wall Street Journal diyor ki Amerika ve NATO Rusya'nın altyapısına büyük bir saldırı düzenleyecek. Böyle bir iddia var. 26 İran medyasından bir haber. Hipersonik balistik füzelerimiz Tel Aviv'e yağmak için bekliyor.
Şimdi burada
27 üst düzey bir İsrailli askeri yetkili de Netanyahu Amerika dönüşü İran'a saldıracak. Yine mi?
Wall Street Journal'ın haberini yorumluyor. Amerika, NATO, Rusya'nın altyapısına büyük bir saldırı düzenleyecek. Yıl 1990'lar, Amerika'dayım. Bizim bir profesör var. Amerikalı, uluslararası finans dersine geliyor. Sallıyor Rusya'yı, komünistleri şöyle dize getirdik, böyle dize getirdik. Bol keseden atıyor. Ondan sonra ben dedim ki hocam madem öyle dedim, şu dedim Rusya'yı ufaladınız ama Rusların dedim biraz daha burnunu sürtseydiniz olmaz mı? Dalgamı geçtim. Dedi ki Uralların altındaki 7000 nükleer başlık ne olacak dedi. Ha, şimdi bir şey var. Sen şimdi Rusya'nın altyapısına böyle bir saldırı yaptığında Rusya'nın eli armut mu topluyor? Adam 7000 tane bilinen o da nükleer başlık var. Batı'nın her baş şehrini yağdırır.
Rusya beklediğimizden belki Ukrayna'da fazla etki yaratamadı ya, belki onu mu düşünüyorlar?
Şimdi Rusya nerede?
Daha büyük bir etki bekliyorduk.
Kara ordusunda tabii Rusya'nın burnu sürtüldü. Yani kara ordu, Rusya'nın karada savaşacak ordusu yok. Ama çok ciddi savaş uçakları var. Yani F-35'lerden daha iyi savaş uçakları var. Artı çok yani kıtalar arası menzile sahip nükleer füzeleri var.
Nükleer füzeler var. Evet. Mert Hocam, tabii dünyanın böyle bir savaşa girmesi ihtimalinde herhalde borçsuz kimse kalmaz.
Tabii ya şimdi bak savaşlar ne yaratıyor? Bir kere silah satıyorsun.
Ha.
Oradan çok büyük para kazanıyor. Amerika'daki silah şirketleri. Amerika'nın bakın nasıl Türkiye ile ilgili şey denir. İşte müteahhitler çok güçlü denir değil mi?
Evet.
Evet.
İnşaat lobisi denir. Amerika'da silah lobisi vardır. Hatta Kennedy'nin bile hani ölümünde bir sürü şey bununla ilgili dedikodu vardır yani.
Evet.
Dolayısıyla silah satılması Amerika için çok önemli. Yani Amerika bugün silah satmıyor olsa, hani Trump kendi söylüyor bu arada, bunlar komplo teoristi, ben gittim diyor ona o kadar silah sattım diyor, buna bu kadar sattım, ülkeme dönüyorum diyor. Adam yani
Yayından önce onu konuştuk. Komplo teorisi programı diyorduk biz ne var ne yok eskiden.
hayır komplo adam değil çünkü adamlar yapıyorlar.
Öyle bir şey de kalmadı ki. Komplo teorisi kalmadı.
Kendileri açıklıyor zaten bunu.
Nasıl olduğunu
Evet, gözümüzün içine baka baka anlatıyorlar.
nasıl olduğunu Nicolas Cage'in neydi? Savaş Lord'u muydu? Bir film o, görsünler hikaye nasıl döndü.
Savaş tanrısı tabii. Ya adamlar dolayısıyla silah satıyorlar, çok büyük para kazanıyorlar.
Doğru.
Sonra ilaç satıyorlar.
Bunlar o yüzden bir savaş, böyle bir ekonomisi var savaşın. Sonra iş istiyorlar.
Demirel'in rahmetleri der ki silah endüstrisi silah satan barış istemez.
Barış ister mi?
Efendim ilaç satan
Sağlık istemez.
Sağlık sistemi.
Dolayısıyla bu. Fakat burada çok enteresan bir şey daha var. Hocam yıllardan beri bas bas bağırıyor zaten, buna uyarıyor herkesi. Hep altın altın der. Bir de tarım toprağı der. Bakın çok enteresan bir şey var. Ne zaman ki böyle savaşlar çıkmadan önce altın çok ciddi artmış, arkasından böyle savaşlar gelmiş. Daha önce 1700 dolardan mesela bir patladı altın.
tabii.
Ondan sonra bu şey olayları çıktı, Ukrayna olayları çıktı. Sonra Gazze, İsrail olayları çıktı. Şimdi altın ne zaman böyle bir patlasa arkasından hep bir şey gelmiş. Tarihte hep bu olmuş. Çok ilginç. Dolayısıyla inşallah yanılırız.
Aa, altın yine patladı.
Altın yine çok sert yükseldi. Dolayısıyla bir şey biliyorlar, belki de fiyatlanıyorlar. Olabilir.
Dört metal, altın, gümüş, platin, paladyum.
Bunlar rastlantı hiç olmayan bir şey.
Rastlantı değil.
Kaç yıldır yatan, yani bakın 2011'de altının tarihi zirvesinden 2022'ye kadar hiç kıpırdamadı ve hep aşağıda durdu dolar bazı. Bir anda baskıladı.
Baskıladılar.
Bir anda bu kadar gidiyor. Bunun işte birkaç nedeni var. Birincisi o para savaşları. İkincisi de bir savaş korkusu. Dolayısıyla bu kadar büyük korkuların olduğu yerde de insanlar diyor ki bu risklere doğru ben güvenli limana gideyim deniyor. Dolayısıyla yani her şey çok olumsuz bir senaryoya doğru evriliyor gibi. Dolayısıyla hepimizin tedbirli olması lazım. İşte ülkelerden çok biz bireyler olarak da mümkün olduğu kadar hep söyleyelim tasarruflu olmamız lazım, tedbirli olmamız lazım.
Tabii.
40'ı verin arkadaşlar.
Ne olacağını bilemediğimiz bir...
Mecbur kalmadıkça harcamayın paranızı.
Bakın çok güzel, ne kadar güzel bakın.
40'ı verin, 40'ı.
Ben demiyorum, hocam söylüyor. Mecbur kalmadıkça gereksiz harcama yapmayın. Çünkü her zaman ne olacağını bilemediğimiz bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Artı ev hanımı kardeşlerimize söylüyorum. Yani şimdi yeni geldim Amerika'dan. Yani şimdi benim kardeşlerim alınmasınlar. Biraz da ya tamam ev kadını zor iştir de kardeşim. Amerikalı kadın ve Türk kadını beceriklidir. Ama Türk kadını nedense sonra böyle biraz nasıl söyleyeyim içine kapanmış mı? Amerikalı para kazanmak için yeni el beceriler öğreniyor. Yani bizim kadınların da öğrenmesi lazım.
Biz çok sosyal medyaya düştük hocam.
Evet.
Ondan
Biz çok tüketim hastası olduk.
Evet.
tüketim hastası olduk.
Hocam dünyayı geziyorsun. Ben kendim biliyorum ama senin fikrini almak istiyorum. Dünyada Türkiye mi, Avrupa'daki insanlar mı daha çok tüketiyor, daha çok harcıyor?
Türkiye.
Açık ara bizizdir ya.
Ya bakın bizde bir problem var. Biz bunu çözmemiz lazım.
Problem. Bu mutlaka yani bunun bu çözülmesi lazım.
Aşırı.
Ve bugünün hikayesi değil biliyor musun bu?
Üretmeden tüketiyoruz.
Bak 1850'den itibaren hep söylerim. Osmanlı ilk dış borcunu 1853'te almıştır hocam. Ondan önce borcumuz dış borcu yani almaya bir başlıyoruz ve kimden alıyoruz?
Balta Limanı.
Galata Yahudi bankerlerinden alıyoruz. Ne oluyor? O gün bugündür o şeyimiz devam ediyor. Biz ondan biraz çıkmamız lazım. Özellikle dünyanın bu noktaya geldiğini, sadece savaş şey düşünme, silahlı savaş da değil. İşte dünyada Covid gibi bir şey çıkarıyorlar. Böyle şeyler de bir şekilde bir savaş belki de. Bilemiyoruz ki. Sonuçta bizim dikkat etmemiz lazım. Bir an bir kapanma oluyor, bir sürü şirket batıyor. Yani bizim her zaman önümüz şu an yaz olabilir, kış gelebilir diye köşede güvenli bir tutar tutmamız lazım.
Tabii.
İmkanımız kadar.
Bir